Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nezir Nas. Bugün İyi Pizza Güzel Pizza oyununun 2. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. 4. günde kalmışız arkadaşlar en son. Haberleri izleyelim. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizzeri çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü, bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmaya bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırmalık molasının ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Yeni güne başlayalım. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana güzel bir hediye verebilirim. Buraya geçmemiş miydik ya? Para vermeyecek ama yeni bir şey yapalım. Evet, pizzasını verdik. Buraları önceki bölümde görmüştüm. Yaptık. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Tamam. Sosisli bir pizza istiyor anlaşılan. Evet arkadaşlar, yaptık pizzasını. Bu pizza için verilecek birkaç kalizasyon kaplumbağası tanıyorum. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Bıçak değmemiş. Peynir hariç her şey bütün halde. Sos. Peynir istemiyormuş. Şöyle bir sucuk atalım.
Evet arkadaşlar, yaptık pizzasını. Daha iyi olamazdı. Teşekkür ederim. Daha iyisi. Beğendi arkadaşlar pizzayı. Tahıl yok, acı yok. Yani tahıllı şeyler karnımı ağrıtır. Her şeyden ıslama, kepekli hamur veya mısır olmasın. Tamam. Evet arkadaşlar, pizzasını yaptık. Eforun için yıldızı peki, diğer her şey en fazla. Neyini beğenmiyormuş ki, pizza yapmışız işte. Evet arkadaşlar, dördüncü gün bitirdik. Kazanç 35 dolar. Bahşişler 16 dolar. Para iadesi 0 TL. Kullanılan malzeme eksi 27 dolar. Toplam karımız 23 dolar. Hiç geçeceğim, okumayacağım, boş şeyler söylüyor çünkü önemli değil. Su verelim bitkimize. Sos, peynir, hadi. Tamam. Sadece soslu ve peynirli istiyor. Eğer bu pizza ateş üfleyen bir dev kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu bir şeyler dedi, okuyamadım.
Oh, Baba Dada.
Za iki kere fırından geçir.
Menenovartoto.
Zası derken Allah'cım direkt düzgün böyle söylesen zası falan. Peynir, sucuk, sosis. İşimiz yüzümüz yokmuş gibi iki kere fırından geçirdik, bir de fırını hızlandırdık. 3-4 kez geçirince yanıyor mu acaba? Neyse geçirmeyelim biz. Ben sosisli istemiyorum. Nasıl sosisli istemedin ya? Selam evlat, oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim ama yarısında biraz sos ilave isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıda saklayacağım. Peynirli pizza istiyor, yarısında sosis olacak. Pizza lezzeti bundan çok güçlü. Bir klasik ekleyin bana, baharatlar koyu olsun. Hamur, sos ve peynir üzerine sucuk, sosis ve baharat lezzetleri. Derken gün bitti. Mantarlıyı diğer günde açacağım arkadaşlar. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanın bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben müşterilerime de bu havada daha iyi hizmet vermek için dayanıklı masaları aldım bile. Ha. Bir sosisli sucuklu. Tamam.
Bir sosisli.
No, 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 no.
Dana etli pizza hem başımın belası hem de başımın tacı. Evet, peynirli, sucuklu, sosisli ve sos istiyorum demiş. Sosisi istiyor yani. Sos, peynir. Yani neyi kabul edilemez? Ben bunu da kullanamıyor muyum? Fenerli ama sihir kaçmış. Ya bir git dayı. Hot dog ne demek? Ne diyorum ben abla?
Bu dayıya şu pizzayı vereyim ben. Yesin. Çöpe gitmesin pizza. Evet arkadaşlar, şu fırında yaptığımız pizzayı verin. Teşekkür ederim. Verdik sonuçta bir şeyler doymuştur karnı garibanın. Evet arkadaşlar, mantarlıyı artık açıyoruz. Sonraki gün diyelim. Haberlere de geçelim. Boş şeyler anlatıyor. Evet, bu son gün olsun. Selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Çok ilgilenim. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı daha çok güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana bir küçük bir hediye, onu nasıl özelleştireceğini göstereyim.
No, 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 no.
Yeni özelleştirebilir dekorasyonlar, yeni renkleri özelleştirebilir dekorasyonlar için mağazayı ziyaret et ve boya biletlerini kullanarak renkleri değiştir. İşte bugün ziyaret ederiz. 2 peskateryan pizza alabilir miyim? Peskateryan ne? Bak anlatıyorum. 2 peynirli pizza. 2 peynirli pizza üstünde karada yürüyen etler hariç hiçbir şey. Hariç her şey olacak. Bir kişilik peynirli, mantarlı ve sos. Peynirli. Bir dakika. Mantarlı. Peynirli, peynirli, mantarlı. Peynirli, aynen. Sos, peynir, mantar.
Evet arkadaşlar, artık çift sipariş yapmaya başladık. Nasıl böyle mükemmel bir sucuklu pizza hep anlatayım. Nerede bu adam ya? Abi ne oluyor böyle ya? Bir sucuklu pizza verelim. Sadece sos ve mantar istiyor. İnşallah bu da yine kazık atıp gitmez. Yani beğenmediği zaman müşteriden de para almaması sıkıntı olmuş oyunun. Abi diyor ki sadece hamur ve sos diyor ya. Ne saçma bir oyun ya. Evet arkadaşlar, bir gün oyna bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bilmiyorum, bu oyunun devamını getiremeyin bilirim belki. Pek hoşuma gitmedi.